Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir fırında hindi tarifi paylaşacağım. Gördüğünüz gibi harika kızardı. Bütün püf noktalarını vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda tutmama gibi bir şans yok arkadaşlar kesinlikle. Harika oluyor. Hem lezzetli hem görüntüsü her şeyiyle harika bir hindi oldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sebzelerle de renklendirdim. Altında da bir iç pilav yaptım arkadaşlar. İç pilavımın tarifi de başka bir zaman gelecek ama bugün sizlerle bu güzel hindinin tarifini paylaşmak istiyorum. Ve size bir ricada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapın ki daha güzel şeyler çekip sizinle paylaşabileyim. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum ve teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu muhteşem kızarmış hindimiz için malzemelerimiz şunlar. Şöyle bir hindim var arkadaşlar, dört dört buçuk kilo kadardı. Ee, zaten marketten almıştım, kapalı kutuda olduğu için şimdi fark ettim. Bir kanadının bir ucu da yok. Artık onu bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Onun dışında en son üzerine sürmek için birazcık kızılcık marmelatı kullandım. Siz isterseniz başka bir marmelat kullanabilirsiniz. Ya da reçellerden ya da bir kaşık bal kullanabilirsiniz. Burada bir yemek kaşığından biraz fazla kızılcık marmelatı var. iki iki buçuk yemek kaşığı tereyağım var. Bir çay bardağı zeytinyağım. Birkaç tane şöyle e, havucum var. Birkaç tane patatesim, bir, biraz soğanım var. Soğanları eğer arpacık soğan yoksa elinizde arkadaşlar normal soğan da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. İki baş sarımsak kullandım. Bu arada bunları ben altına koyacağım. Bunlar e, illaki olması gereken şeyler değil. E, ama baharatlar ve zeytinyağı, tereyağı bunlar gerekiyor muhakkak. Baharatlarım da şöyle bir dört beş yaprak kadar defne yaprağım var. bir buçuk tatlı kaşığı kekiğim var. bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim. Acı değil bu. Onun dışında iki tatlı kaşığı tuzum var. bir çay kaşığı pul biberim var. Acı olduğu için çok kullanmadım. İsterseniz arttırabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı kadar da ya da biraz daha fazla da karabiberim var arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, soğanlarımı ve e, şeyleri de soyacağım. Bunları soymuştum öncesinde. Öncelikle bunları iri iri doğrayıp te- tepsimin dibine yerleştiriyorum. Şöyle arkadaşlar arpacık soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı. Ben biraz daha soğanlı istiyorum. Bu arada arkadaşlar pırasa, ne bileyim ona benzer kereviz, bunları da koyabilirsiniz bu karışımların içine. Şöyle iri iri doğruyorum havuçlarımı da.
Patateslerimi de aynı şekilde doğrayacağım. İri iri. Şöyle dörde bölmem yeterli. Hatta bunu ikiye bile bölebilirdim. Çünkü hindi ile birlikte pişeceği için çok küçük olmasın, ezilmesinler iyice. Şöyle hepsini koyuyorum arkadaşlar. Sonrasında da sıvılarımı arkadaşlar karıştıracağım. Sıvılar dediğim zaten bir yağım var. Şunu kenara alıyorum. Şimdi şuraya baharatlarımın hepsini alıyorum bir kabın içine. Bu arada hindimizi arkadaşlar çok güzel bir şekilde yıkadık ve şöyle suyu süzülsün diye şöyle yan tuttum bayağı bir süre. Bu da çok önemli. Sonra içine de şöyle zeytinyağımızı, birazcık da tereyağından ekleyeceğim arkadaşlar. Çok değil, şöyle e, yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Güzelce birbirleriyle özleşene kadar şöyle karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra da hindimin içi dışı her tarafına bu karışımı süreceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle birkaç tane de zaten defne yapraklı içimden içine koyuyorum. İçinin her tarafına elimizle şöyle şu sostan arkadaşlar bulayalım. Çok güzel bir şekilde bulayalım. Tadı tuzu birbirine geçsin. Şöyle. Hindimizin içini önce temizlemiştik zaten. Bu da önemli arkadaşlar. Bir de bazen dışarıdan aldığımız için tüyler falan olabilir. Onları da güzelce temizleyin. Bunu tavsiye ediyorum. Şöyle güzelce her tarafını kaplayalım. Üstü, bacakları, her tarafına şöyle güzelce sürelim hindimizi. Şöyle. Sonrasında arkadaşlar birkaç kürdana veya e, çubuğa, tahta çubuğa ihtiyacınız olabilir. Kürdan da kullanabilirsiniz. Ya da iğne iplik kullanabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle güzelce her yerine yayıyorum. Önü, arkası, altı her tarafına yaydıktan sonra diğer işleme geçeceğim. Şöyle arkadaşlar her tarafına yaydım. Fazlalığı da şöyle üstüne doğru döküyorum. Güzelce geçsin tadı tuzu. İyice yaydıktan sonra arkadaşlar Şöyle şunu içe doğru çevirip içine koymaya çalışalım. Ağzı kapansın istiyorum. Ya da kürdanlarla falan kapatacağız. Yapamıyorsak bunu. Bazen dönmeyebiliyor. Evet, dönmedi. Şimdi arkadaşlar derinin üzerinden çekilmesini istemiyoruz. Çünkü deri üzerinden çekilirse hindimiz yanabilir. Gerçi ben farklı bir şeyle yapacağım ama bacaklarının şurasını arkadaşlar eğer ısıya dayanıklı, e, biliyorsunuz bazen e, fırın poşetlerinden falan çıkıyor. Isıya dayanıklı şeyler oluyor, teller oluyor. Onlarla bağlayabilirsiniz ya da bir dikiş ipliğiyle de bağlayabilirsiniz. Ben de şu anda o tellerden yok. O yüzden dikiş ipliğiyle bağlayacağım arkadaşlar. Onun dışında şuralarını da kürdanla sabitleyeceğim. Şöyle arkadaşlar derisini tutalım. Birbirini tutmayan yerinden tutup şöyle kürdanları batıralım arkadaşlar. Şöyle en son kürdanı kullanmayacağız zaten. Şöyle. Çünkü deri üzerinden gitmesin. Zaten en başta alüminyum folyo ile yapacağım için ilk başta çok aslında bir zararı olmaz ama yine de şimdiden yapalım. Çünkü sıcakken yapamayız. Şöyle karşılıklı geçirelim. Şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar bir de bacaklarını bağlayacağız. Bir iplik almıştım ben. Bir dakika. Herhangi bir iplik olur. Dikiş ipliği kullanacağım ben mesela. Yorgan ipliği olabilir. Yorgan dikmek için alınan ipliklerden. Şöyle birkaç sefer sarıp kapatacağım. Zaten en son bu atılacak. Çeviriyorum. Şöyle güzelce arkadaşlar düğümlüyorum ipliğimi. Evet. Sonrasında arkadaşlar şu geriye kalan yerleri de yine bağlayacağım. Bu arada eğer isterseniz şu iç malzemelerden hindinin içine de koyabilirsiniz ama ben içine koymadım. Bir de fark ettiyseniz üstüne herhangi bir sos eklemedim. Çünkü biraz sonra hindi pişmeye başlayınca arkadaşlar zaten suyunu salacak. Sebzelere de bütün suyu geçmiş olacak. Bu yüzden bunu yapmadım. Şöyle şuralardan da arkadaşlar bir iki tane kürdan yardımıyla şöyle geçirirseniz daha iyi olur. Kapalı olsun istiyoruz çünkü. Açılmasın. Şöyle batırıyoruz. Şuradaki kolu kola aynı işlemi yapamayacağım biliyorsunuz. Şey çıkmıştı. Kolu yoktu. Kapalı pakette aldığım için arkadaşlar marketten böyle çıktı. Bilmiyordum. Şuralarına da yine aynı şekilde kürdanla birleştiriyorum. Ve en son kapatacağım.
Arkadaşlar eğer isterseniz şuradan da olur. Şu alta, şurayı açmayayım. Şu alta arkadaşlar birazcık şöyle bıçağımla şöyle batıracağım. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, pişmesiyle ilgili bir sıkıntı yok. İlla ki pişecek. Ama ben buraya birazcık tereyağı yerleştireceğim. Tereyağı da içine gittikçe arkadaşlar harika bir tat verecek. Şöyle parmağınızla içe doğru itin. Zaten deri biliyorsunuz ayrılıyor. Şöyle derinin üzerinden de yapabilirsiniz. İçine doğru bunu yapacağım ki güzelce tadı geçsin. Ve şuraları da şimdi birleştireceğim yine kürdanla. Sonra üzerine arkadaşlar ben şöyle bende bir alüminyum folyo vardı. Folyonun iç tarafı gördüğünüz gibi fırın kağıdı, dış tarafı alüminyum folyo. Böyle bir şey bulursanız bu harika olur. Ha bulamazsanız da sadece alüminyum folyoyla da yapabilirsiniz. Alüminyum folyoyla güzelce sarıp şöyle yüz yetmiş beş derece gibi bir ısıda iki iki buçuk saat kadar, hindinizin büyüklüğüne göre değişir, pişireceğiz. Daha sonra çünkü ısısı çok yüksek olmasın ki bir anda dışı pişip içi çiğ kalmasın. Bunun için bunu yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce bunu yapıyorum ve sonrasında üstünü kapatıp dediğim gibi fırına veriyorum. Arkadaşlar şu verdiğim şekilde pişirdiğinizde kesinlikle çok güzel pişecek. Ama illa diyorsanız ki içi de çok şey olsun, o zaman her tarafına şöyle birkaç tane kürdan batırabilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım çünkü böyle de çok güzel pişecek. Ama bir fikir olarak bunu da söylemek istedim size. Şimdi üzerini kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi. Evet. Bir taraf. Şöyle güzelce her tarafını arkadaşlar bununla kapatacağım. O yüzden de önce orta tarafı kapattım. Güzelce kapattım arkadaşlar. Şimdi fırına atıyorum. Şöyle dediğim gibi yüz yetmiş beş derecelik fırına. Şunu da şöyle batırdım birbirine birleşik olsun diye. Yoksa çok önemli değil. Şimdi fırına atıyorum. Tavuğumu fırına, pardon hindimi fırına verdim arkadaşlar. Ama fansız olacak. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fansız. yüz yetmiş beş derece. Bilginiz olsun. Arkadaşlar tam iki saattir yüz altmış yüz yetmiş derece arasındaki fırında pişiyordu. Şöyle elimize dikkat ederek açalım. Gördüğünüz gibi Şöyle etleri şuralarından görüyorsunuz ayrılmış. Zaten bu ayrılıyorsa demektir ki pişmek üzere arkadaşlar. Bir de biz tabii üzerine e, renginin güzelce kızarması için bir şeyler sürüp e, pişirmeye devam edeceğimiz için şu anlık bu yeterli arkadaşlar. Şimdi üzerine biraz tereyağından, biraz da arkadaşlar marmelattan karıştırarak fırça yardımıyla süreceğiz. Sonra fırına süreceğiz ama arada bir çıkarıp o sosu tekrar süreceğiz. İyice kızarıp güzelce pişsin diye. Şöyle arkadaşlar, tereyağı zaten dışarıda duruyordu bayağıdır. O yüzden çok yumuşadı. Bir krema kıvamına geldi neredeyse. Şöyle karıştıracağım. Daha sonrasında arkadaşlar bir fırça yardımıyla süreceğim. Zaten hindi çok sıcak olduğu için sürer sürmez hemen eriyecektir üzerinde. O yüzden tereyağını eritmenize gerek yok arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bunu balla veya reçelle falan da yapabilirsiniz. Gayet güzel olacak. İyice karıştıralım. Sonra bir fırça yardımıyla sürelim arkadaşlar. Şöyle, hatta şöyle birazını bırakalım şöyle. Kendiliğinden gördüğünüz gibi eriyor. Suya dökülebilir, sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten tereyağlı bir karışım olduğu için daha da lezzet verir hatta. Her yerine arkadaşlar sürelim. Hiçbir yeri boş kalmasın ki güzelce her tarafı kızarsın. Daha sonra yine fırınımıza sürelim. Ama dediğim gibi yanmaması için arada bir çıkarıp tekrar sürelim. Çünkü öbür türlü yanacaktır. Bilginiz olsun. Bunu arkadaşlar salçalı istiyorsanız salçalı da yapabilirsiniz. Marmelat, marmelat yerine salça ekleyebilirsiniz. Farklı şeylerle deneyebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle her tarafına sürdüm arkadaşlar. Şimdi bu şekilde üstünü kapatmadan artık fırına süreceğim. Bu arada e, biliyorsunuz alttaki şeye hiçbir baharat falan koymamıştım ama gördüğünüz gibi her tarafı baharatlanmış. İçinden iyice suyu çıkmış gördüğünüz gibi. Bir gram bile su koymamıştım. Harika lezzetli bir su çıktı arkadaşlar. Şimdi bu şekilde fırına atacağım. Dediğim gibi on on beş dakika artık sizin fırınınıza göre değişebilir. on on beş dakikada bir çıkarıp üzerine sürdüğümüz sosu tekrarlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış hindimiz fırından çıktı. Bu arada arkadaşlar o ara çekimini yapamamıştım ama üç dört sefer daha karışımımdan sürdüm. Hatta o karışım bitti arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunu yaparken çok dikkatli olun, yakmayın. Bu çok önemli çünkü içinde tatlı bir şey, şekerli bir şey olduğu için çabuk yanabiliyor.
Bu arada marmelat kattığım için de sakın tadının kötü olabileceğini falan düşünmeyin. Harika bir tat katıyor arkadaşlar. Siz yine hayal gücünüze göre değiştirebilirsiniz içindekileri arkadaşlar. Şimdi bir de yanına iç pilav yapmıştım arkadaşlar. İç pilavla birlikte servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi iç pilavımı da şöyle koydum arkadaşlar. İsterseniz şurada artık bunlarla işimiz kalmadı arkadaşlar. Bu kürdanları çıkaralım. Birinin ağzına denk gelmesin. Kürdanları çıkardıktan sonra pilavımın üstüne alacağım arkadaşlar hindimi. İsterseniz pilavın üstüne aldıktan sonra da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle dağılıyor resmen. Çok dikkat edin. Elinizde kalmasın. Şöyle pilavımızın üzerine alıyoruz. Harika oldu. Üzerine de arkadaşlar pilavın da yan taraflarına şöyle sebzelerimizden koyalım. Harika, enfes görünümlü fırında hindimiz arkadaşlar oldu. Şöyle muhakkak deneyin. Zaten bir kere denediğinizde arkadaşlar kesinlikle müptela olacaksınız. Bundan eminim. Çünkü çok lezzetli oluyor. Hepsini kenarlarına alıp sunumunu yapıyoruz arkadaşlar. Muhteşem hindimiz arkadaşlar sunumuyla birlikte hazır. Deneyenlere afiyet olsun şimdiden. Her zaman yapıp tüketebileceğiniz harika bir şey. Kesinlikle deneyin. Ve lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.